Orada bir dalacağım eğer belim müsaade ederse, doktorlar okey derse dalacağım. Motorcu kavgaları vardı, onu hatırladım. Bir de çaycı şöyle bir şey yollamış. Toy Story bir iki üç ama Twitch chat ile. Aa bu şey, ben de onu oyun sandım. <laughs> Oha lan, oyuncak hareket etti.
Şu işe bak, doğum günü partisi bugün ha?
Gerçek değil.
Pekala çocuklar.
<laughs>
İşte cipsler geldi. Ayrıca sıcak ve soğuk etlerimiz de var. Ah, ah, bu da ne böyle? Ah, bunları ayak altında bırakma diye kaç kere söyledim.
Ya.
Bir yanlışlık olmalı.
Ama o yanlışlık senin yerinde oturuyor Woody.
Ah, ah, seni uçamazsın, uçamazsın, uçamazsın.
Uçarım. Görürsün, ben bu odada gözlerim kapalı bile uçarım.
Pekala.
Ve ötesi.
Ha?
Uçmak dışında her şeyi yaptı diyor evde.
Ya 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 bak, bak bir uzaylı.
Nerede?
Ah! Ha! Sit öteki.
Yani o neşeli...
Ateşliyor, yere yatın, yere yatın. Bas! Aa, bas!
Yani bizim kasıntı itilmiş. Woody
Bende bunun oyuncağı vardı ha. Kulakları çıkıyordu. Bu, bu bir yerden vardı ya.
Ha? Aa, bir dakika. İşte orada.
Yakalayın. Hadi onu kendi ipiyle bağlayalım.
Yakalayın.
Çocuklar lütfen.
Şu anda galaksinin bilinmeyen bir köşesinde İmparator Zurg gizlice bütün gezegeni yok edebilecek güçte bir...
Ay ay. Travmam amına koyayım.
Işık yılı. Dünyanın en büyük süper kahramanı şimdi dünyanın en süper...
Bu oyuncak uçamaz.
Bazı ışık yılı oyuncağınızı alın ve yakınınızda...
Ve ötesi.
Mal amına koyayım yazıları geliyor.
Gelmedi.
Biraz çay alır mıydınız bayan?
Hiç anlamıyorum şu Twitch chat işini.
Baz.
Ben Bayan Nesbit'im.
Kes artık Baz. Şimdi onu bir yere bağla.
Dur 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 dur. Bence onu bağlamasak daha iyi olur.
Bir surat.
Hepiniz hafızanızı mı kaybettiniz? Masa yaptıklarını unut.
Hayır, olamaz. Yapma ya.
Defol, defol aptal köpek. Anlamıyorsunuz. Baz orada. Ona yardım etmemiz gerekiyor. Durun.
Onu aşağı atın.
Durun, durun yapmayın. Ha!
Ve Buzz Lightyear'a kimse karşı koyamaz. Olamaz.
Lan ne yaptın?
Andy canım, gidiyoruz. Molly ara.
Unuttum. Sen kırılmıştın. Ben artık seninle oynamak istemiyorum.
Oyuncak. Onu buldum. Onu buldum, onu buldum.
Buster, sessiz ol. Affedersiniz, yardım edin.
Kapatsın.
Aa, Woody'yi çalıyor.
Çalmak mı?
Woody'yi alamaz, bu hırsızlık. Nereye gidiyor?
Bir haftayı bekleyin. Woody sizinle olacak.
Tamam tamam, sıradaki kaset. Hey durun bir dakika.
Hepsi bu.
Ne?
Dizi yayından kaldırıldı.
Dur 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 dur.
Neyse ki gelebildin.
Sözünü ettiğin
Zekalı ya. Acele et de öleceğim birazdan yazmış. <laughs> Zekalı çocuk ya. Hay Allah'ım yarabbim.
Hey, senin ne işin var orada?
Yeniden depoya atılmadan önce son bir kez güneşe bakmak istedim.
Çünkü sen...
Son bir kez güneşe bakmak istedim.
Drama yapma amına koyayım.
Çünkü sevgi paylar kalbimde yaşar. Sevince o... Şerif Woody!
Ne oluyor?
Ah, bu çok korkunç, ona işkence ediyorlar.
Ah, ne yapacağız şimdi? Ba
Ve ben bunca yolu o oyuncağı kurtarmak için geldim. Çünkü ona inanıyorum.
Oy, seslendirmeyi kes.
Vaktini boşa harcamışsın.
İşte yine karşılaştık Buzz Lightyear ve bu son olacak.
Sen babamı öldürdün.
Hayır Buzz, senin baban benim. Ölmeye hazırlan.
Ah, bakamayacağım.
Sola dönüyor, sola dönüyor. Tamam Woody, gidelim.
Vay be. Ne? Ne oluyor?
Gerizekalı.
Merhaba çocuklar. Yeni sesler duydum geldim. Sani
Gitti on T L.
Fakat kabul edemem. Biz bir aileyiz, birlikte kalırız.
Biri geliyor tam arkanda.
Bu gece yaşadıklarımı anlatsam aklınız almaz.
Hadi bas artık şuna, bas!
Bas hadi! Sahibini çağır da kurtarsın seni şerif.
Ben nasıl biliyorum chat'in? Al işte.
Hayır. Hayır!
Yokuş yapma!
Sakın oraya girmeyin. O fırın lanetli bir yer. Şşş, sen delirdin mi? Hayaletleri uyandıracaksın. Dikkat edin.
Ve domuzcuk paranı güvende tutar. Ama o aynı zamanda tüm zamanların en alçak kötü adamı.
İçinde bir yılan var.
<laughs>
Elveda ortak. Aa, az daha unutuyordum Buzz. Yeni oyuncak.
Abi benim bu filmleri ne zaman görsem, yani Toy Story için demiyorum ama Small Soldiers'tır abi. Yine göstereceğim. Bu bambaşka bir şeydir yani.